Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fatma'nın bana verdiği bir hediyeyi açacağız. Fatma, bu videoyu istiyorsan bak tutturdun, videoda çek, videoda çek, videoda çek. Al sana videoda çekiyorum şimdi. Çantamdan çıkartacağım, bakma dedi ve lakin bakma bakma videoda bakacaksın. Ben de videoda bakacağım şimdi. O zaman ben çantamdan alıp hediye geliyorum. Evet, hediyem birazcık dağılmış. Şöyle göstereyim. Biraz içinden bakıp görebiliyor. Şimdi açıyorum. Bakayım, çok merak ettim. Fatoş'un yaptıklarını. Fatoş, bu ne? Çok güzel. Bu bir şey yapmış. Ben buna bir tane oyun kuracağım. Şöyle bir şey yapmış. Kendisi. Şöyle yazmak için bir şeyler. Çok tatlı. Şöyle bir şey göstereyim. Böyle bir şey de yapmış. Bakayım. Çok tatlı. Fatoş, çok tatlısın. Çok tatlı. Şurada bir tane yıldız var. Hemen alayım onu da. Çıkartalım. Bunu eğer bileklik yaparsam bunu yapacağım. Bakayım. Çok teşekkür ediyorum. Bize bundan çok vardı ama yine de aldım. Verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Küçük bir tane kağıt çıktı içinden. Bilerek mi koydum? Kağıt. Evet, bilerek koymuş çünkü içinde yazı var. <laughs> Bakıyorum. Ben açmaya çalışıyorum şu an. Çok teşekkür ederim. Sesli okuyorum. Seni seviyorum Suzan demiş şöyle. Çok teşekkür ederim canım benim. Ben de seni çok seviyorum. Gösteriyorum zaten. Kim? Böyle bir şey de yapmış. Çok tatlı. Çok beğendim ben bunu. Ama ne olduğunu bunların senden öğrenebilirsem çok sevineceğim. Benim shorts videolarımın altına yazarsan sevinirim. Şimdi minik minik de kağıtlar var. Bir sürü minik minik kağıtlar var. Benim için bu kadar uğraştığın için sana çok teşekkür ediyorum. Şöyle bakar mısınız şu kağıtlara? O kadar minicik minicik şeyler var ki.
Ben bunlarla çok güzel bir şey yapacağım. Fatmacığım. Hatta bunu da videoya çekeceğim senin için. Sen gör diye. Çok mutluyum. Şu anda ve sana çok teşekkür ediyorum şöyle. Bu arada bunu da saklayacağım canım. Merak etme, bunları da saklayacağım. Hatta içine koyayım ben tekrar. Bak bu da çok tatlı. Bunu nasıl yaptın kızım sen? Bunları nasıl yaptın? Kaç gün harcadın bunlar için? Bakıyorum şu an. Yani. Çok tatlı. Bundan bir proje ödevi vardı. Bende de var aynısı. Şurada olacaktı galiba. Çıkmış. Çıkmış orada. Şöyle size defteri de göstereyim. Dalgalı dalgalı şeyler işte. Yazmak için böyle. Ama ben bunu çok beğendim. Bu ne için kullanılıyordu unuttum. Ama çok güzel, çok tatlı. Bunu da çok sevdim. Ve bunları hep saklayacağıma da söz veriyorum sana. Bu yazımı da çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Bunu da çok beğendim. Allah bilir bunları nasıl yaptın, ne zorlukla yaptın. Sana çok teşekkür ediyorum. Ay çiçeği. Tekrar gösteriyorum. Şöyle bir tane toka koymuş. Yazını da koyayım. Şöyle kapatıyorum. Şöyle içine koydum hepsini. Ve son olarak ay tam tersi olacakmış. Evet, tam tersi olacakmış. Ben bunları buraya aktarmam lazım. Siz de ben tabii ki de. Hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Şöyle bir tane dalgalı defterden çıktı. Hemen koyalım içine. Evet, şimdi hepsini koydum böyle. Azıcık bastırayım da. Ve bunu da koyalım. Toşcum.
Böyle koydum. Tamamdır. Evet, böyle yaptım. Ben bunu hiç açmamış gibi Fatoş'um koydum. Tabii ki de ben, ben bunu özel bir yerime koyacağım. Sen hiç merak etme. En güzel şekilde bunu saklayacağıma sana söz veriyorum. Bunlar için de sana çok teşekkür ediyorum. Benim için o kadar emek harcamışsın. Sana çok teşekkür ediyorum. <laughs> dört yıllık dördüncü yılımız olacak İnşallah. dört yıllık sınıf arkadaşım. Neyse üç yıllık değil. üç yıllık sınıf arkadaşım. Sana çok teşekkür ediyorum. Çok iyi kalpli bir insansın gerçekten de. Seni çok seviyorum. Çok güzel hediyeler yapıyorsun zaten. Bu elin yetenekli senin gerçekten de. Bence hiç pes etmemelisin. Devam etmelisin böyle hediyeler yapmaya. Kendine de olsa, böyle bir süs de olsa yine de devam etmelisin bence hediye yapmaya. Çünkü çok güzel hediyeler yapıyorsun. Ben kendi kararıma göre söylüyorum. Bence böyle şeyler yapmaya devam et. Çünkü çok güzel, çok emek veriyorsun, çok güzel yapıyorsun. Yani ben de yapmak isterim ama çok istiyorum ama işte yapamıyorum. Benim yeteneğim yok. Benim yerime de sen yaparsın artık, daha çok benim yerime de. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Seni çok seviyorum. Ve bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri de çok seviyorum Fatma. Seni de çok seviyorum Fatma Berencim. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. yirmi abone olmamız lazım. Evet, yirmi abone olalım. Bir şeyler var aklımda. Hala şey değil ama aklımda bir şey, birkaç şey var. Hatta birisi gelebilir buraya. Ve onunla da bir video gelecek zaten. Gelsin buraya bir şey. Şu anda adını vermiyorum. Zaten sizi tanıştıracağım onunla da. Şu anda adını vermiyorum. O kendisini biliyor. Zaten bu videoyu izliyorsa bize gelmeni sadece rica ediyorum. Bize gelme. Her şey benim kontrolüm altında olacak. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kanalımıza abone ol, kanalıma abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.